Ne hikmetse aradan 11 gün geçtikten sonra şak diye ceza yapıştırıldı. 1 milyar dolarlık yatırım yapacak. Şimdi bunlara vergi kitledik ya. Vergi kitleyince dur ben size yatırım yapayım bari muhabbetine girdiler. 32 liralık dolar 33 liraya geldiğinde %50 zamı çakar. Sonra da abi görmüyor musun ya dolar arttı falan diye karşımıza çıkar. Ya 900 liralık şeyi 2500 lira yapmış. Dedim ki ya niye bunu geçen seneden bu zamana bak. 11 -1 yılda. %170 küsür zam yapmış tamam mı dedim ki niye böyle yapıyorsun dedim, e, peynirin fiyatı çok lan şerefsiz %170 mi oldu peynirin fiyatı Evet bu kardeşiniz geldi yine günü 10-15 dakikada sizlere özetleyecek hem zaman kazandıracak hem de bilgiyi başlayalım. Bugün dün aslında akşam SPK bülteni açıklandı. Bu bültende neler var karşımıza çıkan ya da bizim için önemli olan neler var? Exxon gıda yatırımcısı varsa bedelsiz sermaye arttırımı onaylandı ve bayağı bir bedelsiz sermaye arttırımı. Bir de benim dikkatimi çeken şey şu. Biliyorsunuz burada cezalar da yayınlanıyor. Ve klimasan. Hisse senedinde yapılan eylemlerden dolayı Nedim Erol'a 3.390.919 TL 70 kuruş idari para cezası kesildi. Şimdi benim dikkatimi çeken şey şu ben piyasayı takip ettiğim için lan dedim bu benim dikkatimi çekti. Sonra gittim geçmişine baktım Klimasan'ın. Tabii ki de doğru hatırlıyorum. Klimasan 24 Haziran'da şöyle bir kap bildirimi atmıştı. Bazı yatırımcıların şirket hisselerinin fiyat ve işlem hacminde olağan dışı dalgalanmalar olduğunu iddia eden ve açıklama talebeden yazışmaları göz önünde bulundurularak bulundur, bulundurularak gerekli incelemenin yapılması için SPK'ya başvuruldu demişlerdi. Aa ne hikmetse aradan 11 gün geçtikten sonra şak diye ceza yapıştırıldı. Yani hiç siz böyle cimerle mimerle uğraşmayın. Baktınız internette manipülasyon yapıldığını düşünüyorsunuz hisse senedinizle alakalı veya bununla ilgili şüpheleriniz var. Direkt şirketinizi darlayın. Deyin ki gidin bunu SPK'ya söyleyin. Demek ki resmi makamlardan bir yazı veya talep geldiği zaman SPK dikkate alıyor. Bunu da buradan öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim Şöyle bir şeyden başlayacağım altın'dan başlayacağım neden altın sıklıkla baktığımız bir emtia değil ama yukarı doğru bir hareketi var şu anda yaklaşık olarak 2431 dolara doğru hareket yapıyor burada bir yatay bölgeye bağladı Türkiye'de doların da artmaması ile birlikte altından bir süre bir şey beklememenizde fayda var şayet Do eğer ons altın 2431'in üzerine çıkarsa 2431 doların üzerine çıkarsa Türkiye'de de dolar kuru tekrar yukarı yönlü hareket etmeye başlarsa altın tarafı yükselebilir ama şu an en azından kısa vadede altın tarafında pek bir şey beklemeye gerek yok. Borsa İstanbul dolar, dolar bazlı 331 dolara doğru geri çekilme yaptı. Bugün hafif bir düşüş var ama aslında ekseriyetle piyasaya baktığımız zaman çok fazla düşüşler göremiyoruz. Bankalarda da dalgalanma var ona geleceğiz. Neler yükselmiş? Boş fren, kale seramik, hektaş, teknosa, ee, limak, Doğu Çimento, Kozal, Konya bunlar yükselmiş. Aşağıya baktığımız zaman Türkiye sigorta Tofaş, Tabgıda, Yapı Kredi Bankası, Koç Holding, Otakar, Katılım Ev, Niye Teknoloji, Türk Traktör gibi hisselerin düştüğünü görüyoruz. Peki bankalarda niye dalgalanma oldu? Bir ona bakalım. JP Morgan 5 Temmuz tarihli raporunda Türk bankaları için tavsiye ve hedef fiyatlarını güncelledi. Buna göre Akbank için tavsiyesini nötr olarak tuttu ama hedef fiyatını 45'ten 77'ye yükseltti. Garanti Bankası'nın ki bugün yükselişinin sebebi buydu. Nötr'den tavsiyesini ağırlığını arttır dedi ve 72.5'tan 164'e yükseltti hedef fiyatını. İş Bankası için nötr olarak korudu ve hedef fiyatını 30'dan 19'a düşürdü. Yapı Kredi için bankasının nötr için nötr olarak korudu. 27 liradan 44 liraya. Halk Bank'ta ağırlığı azalt dedi ve hedef fiyatı 13 liradan 18 liraya yükseltti. Vakıf Bank için tavsiyesini, ağırlığı azalt dedi ve hedef fiyatını 17 liradan 24 liraya yükseltti. Bu şekilde bankalarda çalkantılı bir durum meydana geldi. Mesela yapı kredi düşüyor, İş Bankası düşüyor. İşte garanti yükseliyor çünkü ağırlığını arttır dedi ve hedef fiyatını ciddi şekilde arttırdığı için. Bunun haricinde aracı kurum dağılımına baktığımız zaman İş Garanti Vakıf Ak Halk yatırımın bunların yukarıda olduğunu görüyoruz. Alıcı olduğunu, Bank of America'nın ünlünün HSBC'nin satıcı olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi yabancı dün aldı, bugün sattı. Bence bu yabancı falan değil zaten. Sadece yurt dışı hesaplardan işlem yapan e, piyasa yapıcılar, Türkiye'deki piyasa yapıcılar olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Garanti Bankası'na, Koza, Altına, Sabancı Holding'e, Emlak Konutu, Aselsan'a para girişi var. Para çıkışı olanlara baktığımız zaman Koç Holding, Coca-Cola, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi ve Tüpraş olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde bugün iki yeni halka arzımıza baktığımız zaman şu an karanlık odadalar e, saat 6 civarında olduğu için... Sevmene Se Se baktığımız zaman bugün böyle bir yükselir gibi oldu dünkü düşüşünden sonra ama stabil Efor bugün ilk defa işlem görüyor ve %2.41 olarak muhtemelen günü kapatacakları diye tahmin ediyorum. Zaten saat şu anda 18.04 olarak görüyoruz diyorum ve haberlere geçiyorum. Ya işte bu kardeşiniz sabah 6'da kalksın, akşama kadar haberleri okusun, biriktirsin, piyasayı incelesin, önemli haberleri çıkartsın, burada bir güzel sunumunu yapsın. Siz hala videoyu beğenmeyin, abone de olmayın, katıla da katılmayın. Yazıklar olsun. Şaka şaka. Ben bunları bir karşılık olsun diye yapmıyorum. Olur mu öyle şey? Bir karşılık olsun diye yapalım. Çin merkezi elektrikli otomobil üreticisi BYD Türkiye'ye 1 milyar dolarlık yatırım yapacak. Şimdi bunlara vergiyi kitledik ya. vergi kitleyince dur ben size yatırım yapayım. Bari muhabbetine girdiler. İşte oradaki şeyden kurtarmak için e, gümrükten gümrükten kurtarmak için diye de tahmin ediyorum. Çay kur kuru çay fiyatlarının ortalama %22 zam yaptı Bakın eğer e, <laughs> temmuz enflasyonunu. Böyle yüzde iki buçuğun yüzde üçün altında falan gösterirlerse gerçekten artık kendimi keseceğim yani kafama falan sıkacağım yani yeter ya Hani Elektriğe 138 zam geldi emekli maaşlarına memur maaşlarına hadi yine neyse ki o da 10 bin sınırında olan emeklere gelmedi ama <laughs> birçok şeye zam geldi. Mesela akaryakıta zam geldi, sigaraya zam, ona zam, buna zam, ÖTV güncellemelerinden dolayı inanılmaz zam geldi. Şimdi siz eğer Temmuz enflasyonu %2,5, %2 falan gösterirseniz gerçekten ben gülerim yani. Coca-Cola %1000 bedelsiz sarma arttırma kararı aldı. Günü tamam başlayacak gibi oldu ama sonra standarda bağladı. Elite Natural'in yeni bir ürünü vardı. Bebek mamalarıyla ilgili bebek ürünleri. Amerika'daki market zincirlerden Wall Foods Market'e satış konusunda görüşmeleri olumlu sonuçlanmış ve 1.1 milyon dolarlık bir sipariş alınmış söz konusu tutarın 2300 oranı %4,48 Walmart'a da yapıyor. Aldı ya da de... aldı mıydı? Aynen bu tür marketlerle de işleri var elit natürelin ama yine de Allah cezanı versin İngiltere seçimlerine bak neden öyle dediğimi daha önce takip edenler bilir etmeyenler ee, takip edecek yapacak bir şey yok İngiltere seçimler ilginç sonuçlandı işçi partisinin mutlak zaferi ve muhafazakar parti 190 yıllık tarihin en kötü seçimi geçirerek 650 sandalyeli avam kamerasında 131 sandalye kazanmış. Dünyada genel olarak bir dönüşüm ve değişim var. Ciddi manada bakalım nereye gidecek hayırlısı olsun. Fish Ratings Türkiye'deki bu enflasyon olayından sonra Türkiye'nin Türkiye sorumlusu kıdemli direktör Fish Ratings'in Morales demiş ki mali ve para politikalarının askeri ücret ay ayarlamalarının gibi kararlarla birlikte iç talebi soğutacak şekilde ayarlanması muhtemel. Yani diyor ki vatandaşı harcama yapmayacak noktaya getirilmesi burada e, tabii ki de hani bir şekilde iç talebin soğumasını ve enflasyonun düşmesini sağlar. Ama TL'nin kademeli değer kaybı dezenflasyonun yolunda e, bir engel değil. diyor Yani TL bugün işte dolar bugün 32 liradan 36 liraya kadar gitse yıl sonunda bu enflasyonu azdıracak bir şey değil diyor. Böyle beklemesi, böyle bir beklentisi var ama bilmiyor ki bizim vatandaşımız 32 liralık dolar 33 liraya geldiğinde %50 zamı çakar. Sonra da abi görmüyor musun ya dolar arttı falan diye karşımıza çıkar. Bizim vatandaşsal da problemlerimiz var. Bakın gerçekten bu ekonominin birinci sorumlusu NAS politikalarıyla bir deney sonucu. Üzerimizde yapılan bir deney sonucu hükümettir. Birinci sorumlusudur. Ana sorumlusudur. Seçim kazanmak için yapmıştır. Bile bile yapmıştır. Ve daha sonra NAS ekonomileri tabii terk edildi seçim bitince vesaire. Oralar ayrı bir konu ama bizim vatandaşsal problemlerimiz de var. Bir çakallık, bir ahlaksızlık pandemisi var Türkiye'de. Dediğim gibi geçenlerde 50'li karton bardağı 135 liraya satıyorlar bir kafayı mı yediniz siz ya? Böyle bir problemimiz de var. O yüzden bu tarafı bilmiyor yani. Bizim vatandaşa öyle bir noktaya getireceksin ki bizim esnafımıza, şirketlerimize vesaire hiçbir fiyat arttırımı bahanesi sunamayacakları şekilde bir ekonomi olacak ki. O 32 liradan 33'e geldi ama çakar %50 zam hiç acımaz. Ya geçenlerde bu hani şeyler oluyor ya işte doktorlar işte ne bileyim kendi yazıhaneleri olan insanlar, psikologlar şunlar bunlar. Ya 900 liralık şeyi 2500 lira yapmış. Dedim ki ya niye bunu geçen seneden bu zamana bak 11 bir, bir yılda. %170 küsur zam yapmış tamam mı? Dedim ki niye böyle yapıyorsun dedim. E peynirin fiyatı çok kadar mı lan şerefsiz. %170 mi oldu peynirin fiyatı? Ha %170 mi arttı her şeyin fiyatı? Enagın açıkladı. Enflasyon bile %120. Ha bazı fiyatlar %150 artmıştır, bazı %80 artmıştır. Ortalaması %120 artmış, değil mi? Ya hepiniz binlerce lira kazanmak zorunda değilsiniz Biraz da vicdanlı ve insaflı olacaksınız. Merhametli olacaksınız, ahlaklı olacaksınız. Devam edelim. hsbc'de de aynı şekilde gelen TÜFE ile ilgili bir rapor yayınladı ve Haziran enflasyonu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Türk Lirası için olumlu olduğunu vurguladı. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Bu koca şirketler yani tamam resmi rakam bu ama hani hiçbir şey yorumu yok yani. Ulan Enak burada 4 küsür açıklamış. İstanbul Ticaret Odası 3 küsür açıklamış. E burada Merkez şey, Bank e, Türk açıklıyor. 1 küsür bir buçuk küsürlere bir altmış lira yakın bir enflasyon abi yani e, bilmiyorum bu şirketler hani mecburen yani resmi şirketler oldukları için acaba şey mi yapmak zorundalar e resmi rakamlara mı bakmak zorundalar bilmiyorum ama böyle bir durum var yani bunlarda da. Real anlamda ılımlı biçimde değerlenebilir diyor burada da ee, doların. Yani doların ufak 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 34, 35, 36'lara gelebileceğini söylüyor. Kazılım ve Bursa Nilüfer'de bulunan halen Karfursa, Bursa, AVM olarak kullanılmakta olan 100 bin metrekarelik gayrimenkulün %70'inin 78,5 milyon dolar bedelle satın alması konusunda anlaşmaya varmış. E, 60 bin metrekare kilanlanabilir alana 100, 131 normal mağaza, 13 büyük ölçekli mağaza ve bir büyük marketle bir sinemaya sahip Diyor. Ben şeyi merak ediyorum. Katılım benim şey değil mi abi? İnsanlara işte ev alıp ev veren işte sen para yatırıyorsun. Senin sıran girse falan tam ayrıntısını bilmiyorum ama niye gidip AVM alıyorlar? Ben anlamadım o kısmını. Anlayan bilen varsa açıklamayı yazsın. Ben bu konuda hakim değilim. Migros. Haziran ayında 20 adet normal Migros. 9 adet Migros Jet. 2 adet Macro Center ve kozmetik mağazacılık formatında 1 adet Mion olmak üzere 32 yeni mağaza açmış. Ve Hızlı konuştuğum için oluyor bunlar. 32 yeni mağaza açmış ve 30 Haziran itibariyle 3490 mağaza var. 3490 mağazası var ve 32 yeni lan her gün mağaza açmışlar adamlar. İşte bu bileşik getiridir. Mehmet Şimşek bazı açıklamalar yaptı. Dedi ki işte risk primimiz azalıyor. İşte faiz şey tahvil faizleri düşüyor vesaire vesaire. İşte bin bas puan azaldı. Şu azaldı. Bu azaldı. Risk primimiz düşüyor. Klasik açıklamalar. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da demiş ki Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çünkü genç yaşım genç 25 yaşındayım. Ee, yani işte şimdi şey diyecekler. Mehmet Şimşek e gelince Mehmet Şimşek diyorsun. Erdoğan'a gelince mi Sayın Cumhurbaşkanı? Evet Sayın Cumhurbaşkanı. Bir kere zaten makam da ağır. Daha ağır bir makam. En önemli makamlardan bir tanesi ne olursa olsun. Ve tutuklanmak da istemiyorum. Risk birimi düşüyor. Faizler düşüyor ve gerçekten notumuz artıyor. Cari açık daralıyor. Bütçede dengeyi iyileştiriyoruz. Enflasyonda düşüş daha yeni başladı. Yani aslında ben şunu şöyle okuyorum. Risk birimimiz zamanında Aa, lütfen çalma lütfen. Bak bir de var ya yemin ediyorum bak bak spam numaralardan arıyorlar. Allah sizin cezanızı vermesin. Şimdi numarayı ben yine ne olur ne olmaz göstermeyeyim ama ya muhtemelen şey diyorlar. Faturanız bitti. Yeni fatura yapmak ister misiniz? Ya da şey diyorlar. Kazanmak için şu bet sitesine şu, gelin şu kadar yatırın falan diye. Yani, yani, folloş oldu zaten şey. Bütün numaralarımız her şeyimiz. Neyse ben buradan şunu anlıyorum. Risk birimini zamanda yükselttik. Faizler yükseltmişti, yükselmişti tahvil faizlerinden bahsediyor muhtemelen. E, notumuz Faizi düşürmüştük. Cari oranı, cari açığı arttırmıştık. Bütçede dengeyi bozmuştuk. Enflasyonu yükseltmiştik. Bunların hepsi yükselmişti. Şimdi toparlanıyor muhabbet. Gri, muhabbet. Hani başardık diyorlar. Yani neyi başardınız? Siz soktunuz zaten gri listeye. Siz çıkarttınız muhabbeti. Ama evet evet biraz düzelmeler var. Tabii bunun acı reçetesini yine millet ödüyor. Yine üst kademe hiçbir şey ödemiyor. Yani yemeği yiyen başkası, faturayı ödeyen başkası oluyor. Eylül'ün demiş ki e Eylül Eylül'e enflasyon açıklandı. Eylül'ün bir tık altı olabilir. Olabilir değil zaten siz ayarlıyorsunuz yani isterseniz Olacak ya yani muhtemelen tamam ben buradan şunu anlıyorum Eylül ayı açıklandı enflasyon yüzde 49 falan olacak ben bunu size net söyleyeyim çünkü Hani olabilir falan diyorlarsa TÜİK zaten açıklıyor rakamları öyle çıkacak ben size söyleyeyim yani burada budur yani ee, Onun haricinde Mart seçiminden bu yana Sıva hariç net rezervlerdeki iyileşme neredeyse 80 milyar dolar civarı ülkemizdeki risk primi e Kendisine benzer ülkeler oranla 10 kat daha hızlı düşüyor hayır Diğer ülkelerde risk primi bizdeki saçma olaylar olmadığı için çok fazla artmadı. Şimdi bir şey 800'e 900'e çıkıp tekrardan 260'a e indiği zaman bu başarı değildir. 800'e çıkması hatadır. Ama normal ortalama işte gelişmekte olan piyasalarda risk primi örnek veriyorum 140 150 ise bizimki 800'e çıkmışsa bu hatadır. Onun oradan hızla inmesi değil. E zaten normal politikalara NAS'tan dönüp yani geleneksel politikalara döndüğün zaman zaten o risk primi düşer. E carry trade'de dışarıdan tefeci parası topladığımız zaman e Merkez Bankası'nın döviz rezervleri toparlandığı zaman döviz rezervi e, riski olmadığı zaman o CDS düşer. Bunlar bu şekilde. Ben parantez içerisinde açıklamasını yapmış olayım. Fazla da abartmadan. <laughs> Rezervlerde ilk kez seçimden bu yana düşüş oldu ve brüt rezervler 3.6 milyar dolar azaldı. Demek ki o carry trade'den gelen sıcak paranın durumu durdu. Azaldı ve sakinleşti. Üzertaş Boya sanayide de ünvanını değiştirerek Innosa Teknoloji Anonim Şirketi olarak değişmiş. Marjinal bir değişim gerçekten diyorum ve sonra beri de bitirip kapanışa geçiyorum. Evet bu kardeşinize sanırım bir beğeni, abonelik, yorum, bildirimleri açmayı ve katıla katılmayı çok görmezsiniz diye tahmin ediyorum. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum, güzel bir hafta sonu geçirmeniz ve dinlenmenizi dileğiyle ediyorum. Hoşça kalın kendinize iyi bakın.